iki bin yirmi beş yılını bitirdik. iki bin yirmi altı yılına saatler kala Darende'yi şöyle bir dolaşalım. Bakalım esnaf, sokaktaki vatandaş bu konuda nasıl dilek ve temennilerde bulunuyor? Buyurun efendim.
Yerisin benim güzel
Yani son yıllarda böyle bir kar görmedik.
Düzgün düzgün
Bereketiyle geldi inşallah. Ama Allah kaza bela vermez. Yolda olanlara Allah yardım etsin.
Selamünaleyküm. Bu yıl inşallah kar yağışı güzel başladı. Devam olur inşallah. Beklentimiz o yönde. Sağ olun, teşekkür ederiz. Size iyi günler.
Bize mal olmuş, tadı sanki bal olmuş, ne güzel bir el olmuş benim güzel darendem.
Kar yağıyor inşallah, bereketli su bol olur inşallah bu sene.
Hayırlısıyla iki bin yirmi beşi geride bırakıyoruz. Bereketli bir şekilde inşallah iki bin yirmi altı daha bereketli, huzurlu, ülkemize, milletimize, tüm hemşehrilerimize mutluluklar getirir diyorum.
Benim güzel darendem. Kayısı bize mal olmuş, tadı
Arkadaşlar selamünaleyküm. iki bin yirmi altıya giriyoruz. Bereketli bir kar yağdı. İnşallah iki bin yirmi altı bereketli bir yıl olur. Hepinize saygılar, sevgiler.
Bütün İslam alemine hayırlı yıllar temenni ediyorum. Allah'a emanet olun.
iki bin yirmi altı yılının hayırlara vesile olmasını dilerim. Tüm hemşerilerimin yeni yılını kutlarım.
Evet, iki bin yirmi beş yılının son saatlerini yaşıyoruz. İnşallah bu günden sonra iki bin yirmi altı yılının daha hayırlı, uğurlu gelmesini diliyorum tüm hemşerilerimize. Tüm İslam aleminin yeni yılını hayırlı uğurlu etsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Yağıyor ve sokaklarımızı temizliyoruz. Herkese yeni yıllar ve hayırlı seneler dileriz. Hayırlı günler.
iki bin yirmi altı herkese ha- hayırlı olsun, huzur ve mutluluklar getirsin.